Zamanda e, inci şeylerini anlayacaksınız. Sadece com olarak kalmayın. Net olsun, org olsun, e, co olsun hepsini alın.
Birkaç tanesini evet aldık.
Çünkü e, ayrıca e, marka tescil
Bütçemiz el verdikçe ço- çoğalıyoruz. <laughs>
ayrı, ayrıca e, yudoko nokta com olarak da marka tescili yapın. Çünkü e, şu an hayır ben baktım da yok çünkü marka tescil olarak yok, com olarak.
Yaptık. <laughs> Ha, com olarak, site olarak.
Artı e, panel, evet panel tescil olarak o da yok. Çünkü bunlar çok önemli şeyler. Çünkü neden belli bir zaman sonra e, domain transferleri gerçekleşir. E, birisinin eline geçtiği zaman da sizden yüklü miktarda para isteyecektir.
İstesin başka şey çeviririz. Yani o istedikten sonra biz bizi kendimizi tanıttıktan sonra peşinden koşarız onun.
Hayır. Değil. Yok öyle şey değil. Bakın belli bir takipçi sayısına vardıktan sonra bu sizin için çok zor olacak.
Ne gibi tam anlayamadım.
Ben, e, benim şimdi benim internet alışveriş mağazam vardı. orhangazimarket nokta com diye mağazam vardı.
Evet.
Benim mağaza takipçim benim nereden baksanız, e, Alexa'da sıralamam benim beş yüz bine kadar ilerledi.
Hı hı.
Ve ben isim değiştirdiğim zaman Alexa'da sıram dört buçuk milyona geriledi. Çünkü Go-,
Bu konuyu sizinle görüşelim o zaman. <laughs>
o, o yüzden Google çünkü sizin siteye robot yüklüyor ve robot da sizin, e, sıralamanızı değiştiriyor. Mesela bu, e, takı yazdığı zaman belki sizin ikinci sayfada çıkar, birinci sayfada çıkar ama isim değiştirdiği zaman bütün robotlar ayrılıyor sizden, siliniyor tabii bütün veriler ve belki de yirminci sayfada çıkar.
Ya hı hı. Hı hı.
Hani insanlar devamlı ziyaret etmez yani.
Doğru, genel bir iş yaparsanız söylediklerinize katılıyorum ama niş bir iş yaptığınızda zaten o kesime hitap edeceğiniz için yani o kişilere de aslında tek tek ulaşmak durumunda kalıyorsunuz. Ben bunun için çok büyük emek harcadım. Yani artık eşim de harcıyor. Ee, sabah altılara kadar çalışıyoruz. Öğlen on ikide atölyeye gidiyorum. Akşam sekiz dokuzda eve dönüyorum. Yani bu emeklerin tabii ki e, sonucu öyle bir şey olduğunda peşini bırakmayız. Neden böyle oldu diye. Tabii ki koştururuz. Yine de olsa bu sevdiğimiz iş öyle bir kötü sonuç bile almış olsa sıfırdan tekrar başlayıp daha da güzelini yaparız.
İşte daha da zaten, zaten azim, azim konusunda hani herkes bunu yapar ama belli bir çalışma var. O çalışmayı silmek zorunda kalıyorsunuz. Hani bir iki yıl üzerine düşmüşsünüz. İki yılı heba etmek gibi. Benim takipçi sayım Orhangazi Market olarak Facebook'ta takipçi sayım otuz beş bin üzerindeyken ben bir isim değiştirdim. Şu an ben çünkü neden?
Niye isim değiştirdiniz?
O, ben, e, Orhangazi Market olarak hani Orhan Gazi'ye hitap etmek üzerine bir en başta bir hata yaptık. Biz onu şimdi tüm Türkiye olarak bir on bir nokta com olarak yaptık.
Siz mağaza açmayı düşünüyor musunuz?
Showroom.
Showroom, evet.
Showroom açmayı düşünmüyorum.
Ee, çünkü hedefim e, aslında daha çok yurt dışına hitap ettiğim için yurt dışında açarsam atölyeyle beraber bir showroom açmayı planlıyorum.
Genelde çalışmak istediğiniz, yarın görüşme yapacağım dediğiniz firmalar eee,
Yine so- internet üstünden, evet.
hep ilintili mi? Yani mesela bir hayvan maması satan bir firma mı?
Tabii tabii, yani aynen veteriner kendisi. O da e, hayvan maması ve hayvan hastalıklarıyla ilgili güzel bir sitesi olan bir arkadaşımız. Beraber ortak bir çalışma yapacağız inşallah. Aynı zamanda da ben hayvanlar için bağış da yapıyorum. O da insanların hoşuna gidiyor. Yani sosyal medyada var olmak için e, iletişiminiz çok iyi olması gerekiyor. Hızlı cevap vermeniz gerekiyor. Ürünü satıyorsanız, yani bir sattığınız elde tutulur bir şey varsa hızlı kargo, e, geri dönüşlerde mutlaka çözüm odaklı olmanız lazım. Mesela.
Bu konuda.
E, onları söyleyebilirim. Yurt dışında bunlar tabii ki Türkiye ve yurt dışı olarak apayrı şeyler. Mesela yurt içinde şey var e, bu ortamlarda. Kargo bedavadan hoşlanıyorlar. Aslında tabii ki fiyatı içerisinde ama bunu onlar da bilseler de bu algıda e, bir seçicilik, yanılgı, e, nasıl diyeyim bilmiyorum. E, yurt dışında da tam tersi. Eğer kargo bedava derseniz sen beni mi kazıklıyorsun, belki kaç para ödüyorsun bilmiyorum'a geliyor. İşte bunların hepsini kültürlere göre de araştırmak gerekiyor. Yurt dışı pazarına açılmak istiyorsanız eğer. Yani bunları mutlaka düşünen arkadaşlarımız vardır. Ama hiçbir şey zor değil. Artık çok daha kolay çünkü sosyal medya gibi bir platform var. Kendiniz gibi düşünen insanlara ulaşmak çok kolay sosyal medyayla. Yani bir hashtag'e bakıyor aslında. Yani biraz önce de konuştuk. Ayakkabı mesela. Ayakkabı hashtag'i paylaşıyorsunuz. Tüm ayakkabı hashtag'i yapan arkadaşları keşfetine düşüyorsunuz gibi. Ama bunun için tabii ki güzel görselleriniz olmalı. Çünkü o sizin showroom'unuz. Görseliniz sadece size anlatacak olan şey. Ondan sonrası e, olan şey de iletişim, işte hizmetler, geri dönüşler. E, bizim e, bunlar çok güzel olduğu için ve ürünlerimiz kaliteli olduğu için gerçekten buna çok önem veriyorum. O yüzden kendim girip ellerimi parçalıyorum. Çünkü çok güzel olması lazım benim için. Çünkü ben öyle görmek istiyorum. Bana gelen bir şey olduğunda çok güzel olmalı. Ee, bu şekilde de konuşuyoruz. Müşterilerimizden çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Benim hiçbir şey söylememe gerek kalmıyor. Benim hızlı büyümemin sebebi de onların kendi aralarında geri dönüş yapmaları. Ee, kendileri fotoğraflar paylaşıyorlar, ee, bizi tanıtıcı, çok güzel yorumlar yapıyorlar, arkadaşlarına tavsiye ediyorlar. Yani e, bu bir, bir buçuk senede insanın bir tane kolyeye ne kadar ihtiyacı olur? Bir kere, belki on senede bir aynı tarz kolyeden, öyle değil mi? Çünkü tek tarz bir şey yapıyorum. Yani kedili köpekli bir şey yapıyorum. Niye on tane köpekli kolyem olsun ki? İnanın onuncuya alan var. Çünkü Başka kuyruğu olmasın diyor bu sefer. Çünkü ben sizinle alışveriş yapmak istiyorum. Sizden bir, bir şey almak için değil. Yani bunu oluşturabilirsiniz. Kendiniz gibi e, düşünen insanlara ulaşabilirseniz eğer. Sevdiğiniz işi yaparsanız tabii ki bu böyle oluyor. E, başka bir şey vardı aklımda ama şu an unuttum. <laughs>
Siz şu an buradasınız ama hala satışınız devam ediyor. Yani şu an para kazanıyorsunuz yani.
Tabii devam ediyor. Tabii tabii. E, hatta şey sesler geliyor. Çiring çiring çiring.
Para sesi.
<laughs> O süperdi. <laughs> Kısıkta. <laughs> Şey, e, tabii zor geldim buraya. <laughs> Atölyede olmam gerekiyordu. Ama mutluyum tabii bunu anlatıyorum. Çünkü bunu yapabilirsiniz. İsteyen herkes başarabilir. Çok zor bir şey değil. Ee, belki yurt dışına açılmak için İngilizce bilmeniz gerekiyor. Ee, burada da onu öğreten arkadaşımız var zaten. <laughs> Yani böyle. Başka sorusu olan? <laughs>
<laughs> Ee, benim hikayem biraz daha farklı herhalde. Ee, ben liseyi bitirdikten sonra her Türk gencinin yaşadığı olumsuz telaşları yaşadım. Ee, işte nerede ter- nasıl tercih yapmalıyım, ee, nereye gitmeliyim, hangi okulda okumalıyım gibi şeyler söz konusu benim için de. Ama benim gözüm biraz dışarıdaydı diğer öğrencilerden farklı olarak. Ben her zaman yurt dışında okumak istedim. Ee, yurt dışına gidip önce dil öğrenmek istedim. Çünkü lisede hiçbir zaman İngilizcesi çok iyi olan, çok parlak olan bir öğrenci olmadım. Ee, İngilizceyi hiçbir öğretmenim bana çok iyi şekilde öğretemedi. Ama ben yurt dışına çok sık gittiğim için İngilizce öğrenmemin farkındaydım. Ee, sonra biz ailecek oturduk, araştırmalara başladık. İngilizce öğrenmek için tipik iki kan, kan, ülke vardır. Ee, biri İngiltere'dir, biri Amerika'dır. Ee, ailem benim için bunlara uygun görmüştü, araştırıyorlardı. Ama ben evde kendi kendime bir araştırma yaptım ve Filipinler diye bir ülkeyle <laughs> karşılaştım. Ee, Filipinler'de şöyle bir durum vardı. İngiltere'de ve Amerika'daki okullarla aynı okullar orada da var ve neredeyse üçte bir fiyatına. İlk başta ailem hayır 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 dedi ama fiyatları duyunca sonunda kabul ettiler. <laughs> ee, babamın da hoşuna gitti. Sonra bir şekilde ben bir hafta içerisinde bavulumu hazırladım ve Filipinlere yola çıktım. Ee, zordu. Havaalanındayken, çünkü ben daha on altı yaşındaydım. Ben üniversiteyi on altı yaşında, şey, liseyi on altı yaşında bitirdim. Ee, yola çıkarken tabii ki geri dönsem mi, ailem orada, kapı kapanmadan çıksam mı gibi tereddütler yaşadım ama e, şuranızın sesini biraz dinlediğinizde e, ve yaptığınız şeyden emin olduğunuzda cesaret zaten yan etki gibi geliyor. E, o an bir cesaretle uçağa bindim ve uçtum.
Yaklaşık orada bir buçuk sene falan kaldım. Ancak tabii dil öğrendim. Anadolu Lisesi mezunu olmama rağmen e, biraz zorlandım dil öğrenirken. E, ama şu farkı gördüm. Aslında dili size sevdiren birisi olursa çok kolay dil öğrenebiliyor musunuz? Onu öğrendim ki benim için en büyük fayda da bunu öğrenmem oldu. Bunu tabii sonra fark ettim. Ee, Türkiye'ye geri geldim. Türkiye'de işte ben hala yurt dışında okumak istiyordum ama babam izin vermedi. Buradan selam ederim kendisine de. <laughs> Ee, yazarsınız abi. <laughs> Ee, yurt dışında